Arkadaşlar ikinci bir modelimizi tanıtıyoruz. Buyurun buyurun, problem yok. Şimdi abi bahçeli ev yapmışsın. Tabii fuara özel ama e, tenteyi açmışsın.
Evet.
Şimdi kendimi böyle ormanda hissettim şu an.
E, o konsepti vermeye çalıştık.
Yerlerde yeşil. Konsept o abi zaten.
Evet, o konsepti vermeye çalıştık.
Şimdi bir de bunu tanıyalım seninle beraber.
Ee, bu bizim ilk çıkış karavanlarımızdan, o modelimizden Noxx karavanımız üç yüz elli santim uzunluğunda. Bu da daha geniş ve daha yüksek olduğu için yine iç hacmi çok fazla ve e, Sky Window özelliği, açılabilir Sky Window, kelebek camlar e, bu karavanımızda mevcut. Yani bu da çok ayrı bir özellik zaten. Her karavanın kendi içinde çok değişik özellikleri var. E, bunun kıymetini bilenler zaten e, direkt Capella'yı arıyorlar.
Abi şunu böyle aç, kelebek camı gibi açılmış iki tane, iki tane.
Evet.
Kanat gibi olmuş. Yani çektin ya karavanı böyle. Abi bak benim karavan bu. Diğer arkadaşlara abi bak görüyor musun? Açacaksın abi, havanı açacaksın. Bunun özelliği abi o.
Aynen öyle. Aynen öyle. Orada gösteremedim Sky Window'un e, kapalı olduğu için camını. Bu şekilde blackout perde sistemi kullandığımızdan dolayı gelen ışınların hepsini yansıtıyor. Yani bunu bir tabiri caiz söylüyorum sadece. Alüminyum folyo gibi düşünebilirsiniz. Aslında ona yakın bir malzeme ama tek tam anlamıyla öyle değil. Yine bin üç yüz elli kilogramlık bir dingil sistemi, aynı altyapı, biz standart bunu kullanıyoruz. Bagajımız burada. Yan taraf yine standart, dış duşumuz, havalandırmalarımız, dış elektrik girişimiz bunda da mevcut. Hiçbir değişiklik yok. Ee, içeride tabii ki farklılıklar var. İsterseniz onlara geçelim.
Tabii ki.
Buralar e, aynı.
Çünkü aşağı yukarı dış, dışarısı aynı.
Evet, yani aşağı yukarı dış kabuğumuz aynı.
Tekrardan göstermeye gerek yok. Diğer videoyu izleyen izleyicilerimiz zaten göreceklerdir.
Kesinlikle öyle. Evet, onu görürler. Şu ayrıntıdan bahsedelim. Bizim bir ödülümüz var. Ee, geçen günlerde aldığımız yılın en iyi karavan firması seçildik. Bu da bizi gururlandıran bir ayrıntı.
Tebrik ediyoruz bunda da alakalı sizi.
Ee, çok reklamını yapamıyoruz tabii ama böyle ufaktan nacizane koyuyoruz. Ee, dikkat etmek isteyenler buna da bakabilirler.
Ve tabii teknik özelliklerini de
Evet, yine teknik özellik, standart fiyatımız ve opsiyon fiyatlarımız. Bu yüz altmış beş bin T L'den başlıyor. Misafirlerimiz var. İsterseniz birazdan girelim.
tamam, şöyle olabilir aslında, buradan başlayalım.
Ee, evet, ben şöyle göstereyim.
Konuşabilirler, problem yok. Doğal olsun ya, hiç problem değil.
Tamam, okey, hiç problem değil. Bunda açılır, açılır ranza modelimiz var.
Çok rahatsız etmeden.
Yine bir oturma grubu karşılıklı. Üst taraf açılabiliyor ve aynı zamanda indiği zaman yatak olabiliyor.
Ve bu biraz geniş tutulmuş oturma grubu.
Evet, biraz geniş tuttuk. Burayı biraz rahat olması için geniş tuttuk.
Bu kaç kiloya kadar taşıyabiliyor ranza?
Hem e, yani yetmiş kilo limiti veriyoruz biz güvenli olması açısından. Bir problem yok. Biz tabii ki bunların iki katını test ediyoruz biliyorsunuz. Yani e, üretimde hep böyledir. Siz maksimum limiti test edersiniz ama bir güvenli limiti koymak zorundasınız. Biz yetmiş diyoruz.
Masa iniyor değil mi aşağıya?
E, masa tabii ki aşağı iniyor.
Yatak oluyor.
Kesinlikle yatak oluyor. E, geçişimiz kolay olsun diye bir oval ayrıntı ekledik oraya.
Çift kapaklı buzdolabımız burada da mevcut. Ee, İthal, evet, aynı buzdolabını kullandık.
Aynı buzdolabını kullandık galiba değil mi?
İthal on iki volt, iki yüz yirmi kesinlikle kullanmıyoruz. Burada da kilerimizi şuraya koyduk. Hemen şöyle göstereyim. Bunda da kiler ayrıntısını unutmadık.
Aa evet bak bu da karşı tarafta yapılmış.
Bunu da buraya koyduk. Evet, ya bu da hayat kurtaracak bir e, derler ya ayrıntı.
Kesinlikle. Ya şimdi çoğu asıyor ya da böyle karşıya şuraya ama orada çok sağlıklı olmuyor arkadaşlar.
Öyle bir güzelliği var. Evet, evet, tehlikeli oluyor.
Dediğim şu yani şuraya kiler bu çok sağlıklı olmuyor. Çünkü yolda giderken düşebilir vesaire.
Kesinlikle öyle.
Hem gömme hem garanti yağ sıçrayabilir atıyorum. Çünkü açıkta olduğu için biraz sıkıntılı olabilir.
Ya bir de çok şık duruyor. E, isterseniz buraya da bir oturayım. Hani nasıl bir pozisyon olduğunu görelim.
Abi şurada bile detay düşünülmüş.
E, rahatlığını görelim.
Yani buradaki arkadaş rahat girsin falan diye.
Evet, o rahat geçiş. Sen biraz kalıplısın abi.
Arkadaşlar ben abi bir seksen beş benim boyu ya.
Bak mesela sen çok rahat geçiyorsun yani.
bir seksen beş boyu var bende.
Evet.
Abi en güzel yani bak. Şimdi arkadaşlar bak <coughs> ayağımı açtım. Böyle kırk beş derece açtım ayağı bak rahat. Ya böyle yattığın zaman çok böyle sıkıntı yaşamazsın burada. Yine bu abi şu açılır cam olayı bayılıyorum ya.
Evet, şu anda rahatız.
Şimdi dolmuş camı kullanmıyorsun galiba karavanlardan.
İstediğiniz gibi durabiliyor. Kesinlikle hayır. Kesinlikle. Yani o kırmızı çizgimiz derler ya. Birincisi dingilimiz güvenlik önlemi için. İkincisi de konfor için izolasyon sisteminde camlar ve dış izolasyon. Bunlar bizim e, Capella'ya Capella yapan özelliklerden sadece birkaçı.
Şimdi Berhimi diyorlar ya, bu Berhimi değil, yerli değil mi bu cam?
Bu yerli bir cam. Berhimi değil, isteyene Berhimi de tabii ki takabiliyoruz. E, fakat Berhimi'den bir hani kıyas yapılamaz. Çünkü her ürün kendi içinde ayrı bir detayı vardır. Fakat bugüne kadar şikayet aldığımız bir ürün değil. Kullanan herkese çok memnun.
Hı.
E, zaten bunun satışını yapan firma da gereken tüm testleri tabi tuttu bunu. E, tüm belgelerini aldı. Bir şey üretilirken bir e-belgesi alırsınız. Bu camda fazlası da var. Yani üç maddelik bir test istiyorsa örnek veriyorum altı maddelik bir test var.
Şimdi e, dostum şu Sky Window açılıyor ya.
Evet. Aşağı iniyor. Aşağı indiği zaman yatak oluyor.
Şimdi abi şu her karavanda can alıcı bir özellik var. Ben tabii biraz cüsseliyim arkadaşlar, kusura bakmayın onun için. Şimdi yukarıda bir de böyle bir yatak sistemi var. yetmiş kiloya kadar taşıyor. Yine bir seksen aşağı yukarı değil mi boyu? Zaten şurada da Aa, iki metre.
E, iki metre, altmış beşe iki metre. Tabii tabii iki metre.
Pardon, iki metreye kadar
Bahsettim ya, bizim karavanlar biraz daha genişti.
geniş.
E, buna en çok siz hissedersiniz. Yani sizin kafa e, değmiyor yukarıya.
Abi al sen kamerayı, istersen göster.
Bunu hissedersiniz. Ver abi göstereyim.
Abi ben bir seksen beşim.
Bu önemli bir ayrıntı.
Arkadaşlar bakın ben bir seksen beşim işte. Yani yarım karış. Ya bir doksan böyle bir doksan beş ikiye kadar gider bu iş.
Gider.
Doğru mu?
Gider.
<laughs> ikiye kadar gider abi.
Çok rahat gider. Çekmek daha keyifliymiş ya, ben çekeyim abi. <laughs> Sen anlat.
Abi biz de şimdi kamera arkasında alışığız ya.
<laughs> Aynen.
Ben anlatıyorum arkadaşlar. Bakın oturma grubu.
Evet, sen anlat abi.
Abi engine geniş bak. Yani rahatlıkla böyle uzanabilirsin burada.
Tabii şöyle göstereyim hemen.
Onu söyleyeyim. Aynen. İstersen sen sazı al.
<laughs> Buyur, şaka yapıyorum.
<laughs> Sen sazı al. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın. Abi hakikaten geniş yani. Bakar mısın ya? Dostum bir otur. Abi şuraya bak.
Hemen geldik.
Bayağı geniş ya.
İşte karavanda insanlar bunu arıyor.
Evet.
Yani şöyle mesela bir iki büklüm olmayacaksın abi ya.
Şöyle. Ya kesinlikle öyle. Bir de bunun dediğim gibi hani o açılabilir cam olayı, bu çok daha büyük bir ayrıntı. Ee, her karavanın kendi içinde özellikleri var. Yani onda olan şey bu karavanda yok, bunda olan da diğerinde yok. Biraz tercihi zorlaştırıyoruz tabii ki. Ee, ondaki o güzel, bundaki bu güzel gibi ama e, günün sonunda her zaman söylediğimiz gibi Capella kalitesi ve müşteri memnuniyeti, biz her zaman ürünümüzün arkasındayız. Yani bu,
Sadece insanların burada sıkıntı yaşayacağı olay şu. Hangisini alayım? O da güzel, bu da güzel.
evet, onu yaşıyoruz şu an.
Tatlı güzellik abi.
Onu şu an yaşıyoruz.
Değil mi? Tatlı bir şey yani. O da güzel, bu da güzel.
Onu şu an <laughs> yaşıyoruz. Ona yapacak bir şey yok.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Şimdi bu açılır opsiyon var mı diğer karavanda? O tamam, opsiyon yapabiliyor musun?
Diğer karavanda yok.
Yapmıyor musun?
Yok, diğer karavanda maalesef e, şu an için güncel versiyonunda yok. İlerleyen zamanlarda tabii ki böyle bir şey düşünebiliriz ama e, yani şu anki aldığımız siparişlerde sadece o konsepti verebiliyoruz. İstemezse direkt koymuyoruz. E, ama isterse de açılamayan şekilde. Fakat bu karavanda e, bunu tabii ki e, Capella'nın bir özelliği yani.
Vallahi ben, ben sana söyleyeyim. Orada açılır bir Sky Window isterler. Bak başını ağrıyacak o konuyla alakalı. <laughs>
Yani kullanıcıdan mutlu olacaksa biz elimizden geleni yaparız.
Değil mi?
Onda bir sıkıntımız yok.
Şimdi bir ufak modelimiz var.
Evet, iki kişilik point modelimiz var. Bunu daha az konuşacağım. Tamam, bunda <laughs> biraz daha az özellik var.
Hiç problemi yok. Yok bak zaten yine yedi buçuk dakika oldu az dediğin.
Oldu değil mi? Çok konuştum.
Oldu.